Merhaba amigurumi sevdalıları, bu videomuzda koalamızın burun kısmını öreceğiz. Siyah renkle yapacağız. Dilerseniz başlayalım. Evet, önce 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çektikten sonra ikinci zincirden itibaren 5 sık iğne yapıyorum önce. 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğnemi ördüm. 5 sık iğne ördükten sonra bir artırma yapıyorum. Hemen yanındaki zincire bir artırmamı yaptım. Evet, şimdi karşı tarafa, yani diğer tarafa geçiyorum ya da dönüyorum. Yine 5 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne ördüm. Kalan bir sık iğneme de bir artırma yapıyorum. Evet, bir artırmamı yapıyorum. Evet, şöyle göstereyim size. Koalamızın burnuna başladık. Toplamda 14 sık iğneye ulaştık. Şimdi hemen yer belirleyicimi koyuyorum ve diğer sıraya devam ediyorum. Diğer sırayı iyi takip edelim. Şimdi bir artırma yapıyorum. Bir sonraki sırada bir artırma. Bir artırmadan sonra 4 sık iğne. 1, 2, 3 ve 4 sık iğne. 4 sık iğneden sonra 3 artırma yapıyorum. Yani bir deliğe 2 kez batıyorum. Evet. Bu birinci artırmam. Şimdi ikinci artırmamı yapacağım. Siyah da olduğu için ip biraz zor gözüküyor. Bu ikinci artırmam olacak. Evet, ikinci artırmam. Ve üçüncü artırmamı yapıyorum.
Üçüncü artırmamı yaptım. Yani 3 artırma yaptım. Şimdi 4 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğnemi ördüm ve 2 artırma yapıyorum. Geriye zaten 2 ilmek kaldı. 2 sık iğne kaldı. Ona da 2 artırma yapıyorum. Birinci artırmam bitti. Şimdi ikinci artırmamı yapıyorum. Dikkatlice tabii ki. İkinci artırmamı da yaptım. Evet, bu sırayı da bitirmiş olduk böylece. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. 2 artırmayla başlıyorum. Birinci artırmam ve ikinci artırmam. 4 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4 sık iğnemi yaptım. Bir sık iğne, bir artırma yapıyorum. 3 kez bunu tekrarlıyorum. Bir sık iğne, bir artırma. Bu birincisiydi. 3 kez yapacağız dedim. Bir sık iğne, bir artırma. Bu ikincisiydi. Bir sık iğne, bir artırma. Bu da üçüncüsü. Şimdi 4 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğne ördükten sonra 2 kez bir sık iğne bir artırma yapıyorum. 2 kez. Şu birinci kez bir sık iğne ördüm, bir artırma yapıyorum. Tekrar bir sık iğne ördüm, bir artırma yapıyorum. Evet, bu sıramız da bitmiş oldu. Evet, diğer sıraya geçiyorum. Şimdi bir sık iğne bir artırmayla başlıyorum. Yine iki kez bunu tekrarlıyorum. Bir sık iğne, bir artırma, iki kez bunu tekrarlıyorum. Bu birincisiydi. Şimdi ikincisini yapıyorum. Bir sık iğne, bir artırma. Şimdi 5 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, şimdi 4 olacak. 4 ve 5 sık iğne. Şimdi tekrar bir sık iğne, bir artırma, Ve 2 sık iğne örüyorum. 1, 2 sık iğne ve bunu 3 kez tekrarlıyorum. Bir artırma. Bu birincisini yaptık. Şimdi ikincisini yapıyorum. 2 sık iğne, 1, 2 sık iğne, bu ikincisiydi. Şimdi üçüncüsünü yapıyorum. Bir artırma, 2 sık iğne. 1, 2 sık iğne. Şimdi 3 sık iğne örüyorum. 1, 2 ve 3 sık iğne. Son olarak da 2 sık iğne bir artırma yapıyorum. 1, 2 sık iğne, bir artırma, fakat bunu 2 kez yapıyorum. Yani bir kez değil, 2 kez yapıyorum. Evet, bu birincisiydi. 1, 2 sık iğne, bir artırma. Evet, burada burnumuz bitti. Burun kısmımız burada bitti. Şuradaki ipi tabii ki saklayacağız. Görüntü böyle. Bunu diktiğimizde burada gördüğünüz koalanın burun şeklini alacak. Evet. Şimdi dikecek kadar ip bırakıyorum. Yüz kısmı burnunu dikecek kadar ip bırakıyorum. Evet. İpimi çekiyorum. Şöyle ipi saklayacağım zaten. Evet. Evet, koalamızın burnu bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.